Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Kurum Amirleri, değerli konuklarımız, sevgili öğrenciler, basınımızın güzide mensupları, Son Peygamber, Son Peygamber'in hayatı, Peygamber Efendimizin hayatını konu alan Ufka Yolculuğu Kültür Yarışmaları kapsamındaki yarışmamızın ödül törenine hoş geldiniz. Yarışma, ideal insan Peygamber Efendimizin hayatını sahih kaynaklardan okumak, onu doğru anlamak ve tüm insanlığa layıkıyla anlatmak, hayatı onun gibi bilinçli yaşamak, onun gibi bilinçli yaşamak için toplumda farkındalığın oluşması hedeflenirken, okuma alışkanlığının yeterli düzeyde olmadığı günümüzde okuyan, anlayan, düşünen ve okuduğu bilgiyle hayatına yön veren bireylerin yetişmesine katkı sağlamak, halkın özellikle gençlerin sahih kaynaklarla buluşmasına destek olmak gayesiyle düzenlenmiştir. 29 Mart 2015 Pazar günü Türkiye'nin 81 ilinde ve internet üzerinden online olarak dünyanın her yerinden aynı anda iştirak edilen sınava 264.929 başvuru olmuştur. Soruların uzmanlar tarafından hazırlanmasından Türkiye'nin 81 iline dağıtılmasına kadar tüm süreci tamamen özgün şekilde organize edilen yarışma, Türkiye genelinde 81 ilde, 679 ilçede, 1238 okul ve 11.571 sınıfta 11.723 gözetmen ile birlikte tertip edilen sınava 7'den 70'e herkes katılma imkanı buldu. 14 yaş altı yarışmacılar 80 soruyu, diğer yarışmacılar ise 100 soruyu 120 dakika içerisinde cevapladılar. Sınavda yaş ve ihtisas durumuna göre toplam 5 ayrı kategoride kayıtlar alındı. Ufka Yolculuk Kültür Yarışmaları kapsamında Türkiye genelinde 2013 yılında meal okuma yarışması, 2014 yılında İlmihal Okuma organizasyonlarını başarıyla düzenlemiş olan kulübümüz, bu yılda Son Peygamber'in Hayatı konulu siyer okuma organizasyonunu ilçemiz Akyazı'da düzenlemiş bulunmaktadır. Toplam 10 binada 23 kat sorumlusunun ve 101 gözetmenin görev aldığı yarışmaya Akyazı'dan 1203 kişi başvuruda bulunmuştur.
Vermiş oldukları desteklerden dolayı yarışma sponsorlarımıza, yarışma tertip komitesine, eğitim kurumlarının idarecilerine ve ayrıca yarışmada görev alan sınav gözetmenlerine kulübümüz adına teşekkür ediyorum. Organizasyon vesilesiyle bu gece bir arada bulunmaktan dolayı duyduğumuz mutluluğu ifade ederek katılımlarınızdan dolayı tüm konuklarımıza teşekkür ediyorum. Sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Geceniz hayırlı olsun.